onuncu sınıflar merhabalar. Bahadır Hoca ile soru çözümüne hoş geldiniz. Bugün kökleri verilen ikinci derece denklem yazmanın ilk testi olan on altıncı testi çözeceğiz. Ardından da on yedinci testi yine beraber çözmüş olacağız. Hemen bakalım. Kökleri eksi bir ve bir olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum. Kökleri sıfırdır. Köklerine bakacak olsak ben burayı eksi ikiye bir diye ayırırım. X'e x diye ayırırım. Bir tane kökü iki, diğer kökü eksi bir gelir, gitti. Şunu karşıya atarsak doğru cevabı yakaladık. X kare eşittir bir ise bir tane kökü bir, bir tane kökü eksi bir olan B şıkkıdır deyip bir sonraki soruma bakabilirim. Şimdi ne demiş bize? Kökleri x bir bir ve x iki üç. Şimdi biz genel denklemi nasıl yazıyorduk? X kare eksi toplam x artı çarpımları eşittir sıfır olacaktı. Yani x kare eksi toplamları, köklerin toplamları kaç? dört. O zaman dört x artı çarpımları kaç? üç eşittir sıfır. Seçeneklerde biz bunu arayacağız. X kare eksi dört x artı üç bizim için doğru cevap olacaktır. Geldik direkt. Bakın direkt kökler toplamını vermiş. O zaman yazıyorum hemen. X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir sıfır olacak. Eksiye dikkat ettiğinizi düşünüyorum. üç x artı iki eşittir sıfır. X kare artı üç x artı iki eşittir sıfır. Şuraya dikkat. Bir sonraki soruma baktım. Ne demiş bize? Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Hemen köklerini bir bulalım. beşe iki artı beşe eksi iki diye ayırırsak kökleri çarpımı eksi onu sağlar. Ayrı ayrı toplarsak artı beş x eksi iki x artı üç x'i sağlar. Yani benim bir tane köküm eksi beş, benim bir tane köküm ikiymiş. Diyor ki x bir büyük olan kök olsun. O zaman x bire ben iki, küçük olana da eksi beş yazabilirmişim. Hemen soruda yerine yazalım. x birden yani ikiden iki çıkar diyor. Yani şurası sıfır yapar. x iki yani eksi beşe bir ekle eksi dört yapar. Kökler toplamına geldi? Eksi dört geldi. O zaman t'miz eksi dört. Kökler çarpımına geldi? sıfır geldi. Demek ki ç'miz de sıfır. <coughs> Hemen denklemi yazıyorum. X kare eksi toplam x artı çarpımları zaten sıfır yazmasak da olurdu. O zaman denklemimiz ne olacak? X kare artı dört x eşittir sıfır. X kare artı dört x eşittir sıfır olacak. Geldik. Kökleri x kare eksi dört x eksi altı denkleminin kökleri toplamı ile, şimdi bunun kökleri toplamı ne? Eksi eksi dört bölü birden kökler toplamı dört. Kökler çarpımı, bunun kökler çarpımı ne? Eksi altı bölü birden eksi altı.
Eşit olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tekrar okuyorum. Denkleminin kökleri, kökleri bilmem ne denkleminin kökleri toplamı ile kökleri çarpımına eşit olan. Şimdi hemen tek tek bir soruya bakalım mı? Bunun kökler toplamına geliyor. Ee, eksi iki bölü birden eksi iki. Kökler çarpımına geliyor. Eksi yirmi dört geliyor. Bakıyorum bunun kökler toplamı ve kökler çarpımı eksi yirmi dört. Bununkisi sağlamadı. Hemen şimdi buraya geliyorum. Kökler toplamı eksi eksi altı bölü birden altı. Kökler çarpımı dört bölü birden dört. Çarpımları artı yirmi dört. Biz eksi yirmi dört arıyoruz. Buraya geldim. Eksi eksi iki bölü birden iki kökler toplamı. Kökler çarpımı yirmi dört bölü birden yirmi dört sağlamadı. Buraya geldim. Eksi eksi altı bölü birden burası altı. Aşağısı on iki bölü birden kökler çarpımı on iki geldi. Şuraya tekrar geldim. Eksi iki bölü birden eksi iki. Kökler çarpımı yirmi dört bölü birden yirmi dört. Kökler toplamı ile kökler çarpımına eşit olan hangisi geldi? Eksi yirmi dörde eksi yirmi dört olan A şıkkıdır deyip bir sonrakine bakabiliriz. Tüm şıkları denemiş olduk. Şimdi geldim. Kökleri bir eksi kök altı ve bir artı kök altı olan iki derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kökler toplamına bakarsak bir, bir daha iki, eksi kök altı artı kök altı gider. Yani toplamları iki oldu. Kökler çarpımına bakarsak bir eksi kök altı bir artı kök altı. Yani iki kare farkı var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi demekti o da. Bu da ne yapar? Çarpımları bir eksi gitti gitti altıdan. Çarpımları da eksi beş geldi. Hemen denklemi yazalım. X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir sıfır. Artı c. C'si eksi beş olduğu için eksi beş yazdık. Cevabımızda E şıkkı bulmuş olduk. Bakıyorum. Yine deminki sorunun aynı mantığıyla giden bir soru. dört eksi kök beş denklemini soruyor. Kökler toplamı sekiz. Kökler çarpımı dördün karesi on altı eksi kök beşin karesi beş yani on bir. Denklemi yazıyorum o zaman. X kare eksi toplam x artı çarpımları eşittir sıfır. Bakın hemen C şıkkı geldi. Geldim.
Çarpanlarına ayırıyorum hemen burayı. Yani eksi ikiye artı bir şeklinde, x'e x şeklinde, eksi iki, x kare, eksi x. Demek ki bizim bir tane kökümüz iki, diğer kökümüz eksi bir. Toplamları bir, çarpımları eksi iki. Yani x kare eksi toplam x artı çarpımları, çarpımlarını kaç bulmuştuk? Eksi iki bulmuştuk. Eşittir sıfır. X kare, burası iki geldi. Burası eksi bir. Aa, şurayı hiç okumadık yalnız. Şuraya tekrar bir dönüş yapalım. Demiş ki bize x bire bir ekle, x ikiye de bir ekle. Yani ben buna bir eklersem burası üç yapar. Ben buna bir eklersem burası sıfır yapar. Toplamları üç, çarpımları sıfır. Yani x kare eksi üç x artı sıfırı yazmaya gerek yok. Eşittir sıfır. E şıkkı cevap olacak. Demek ki neymiş? Soruyu okumakta fayda varmış. Şimdi hemen yine kökler toplamını bir bulalım. Toplamları ne geliyor bunun? Eksi, eksi altı bölü birden toplamları altı. Çarpımları eksi üç bölü birden eksi üç. Diyor ki kökleri dokuz bölü, yani yeni denklemimizin kökü dokuz bölü kökler çarpımı yani eksi üç. O da kaç geliyormuş? Bizim yeni kökümüzün bir tanesi eksi üçmüş. Diğer yeni kökümde yirmi dört bölü kökler toplamı yani altı. O da kaçmış? dörtmüş. Bunlar yeni köklerimiz eksi üç ve dört. Dikkat edersen yeni köklerin toplamı ne yaptı? bir. Çarpımı ne yaptı? Eksi on iki. Hemen denklemi yazalım o zaman. X kare eksi toplam artı çarpım. Yalnız şurada eksi vardı. Kalemden dolayı gözükmüyor. Eşittir sıfır. Şurada eksi var. Dikkat. X kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır. Geldik. Yeni bir tane sorumuz var. Neymiş bu da? Köklerinden biri eksi üç artı kök altı olan rasyonel, eğer bir tanesi eksi üç artı kök altı ise diğeri eksi üç eksi kök altıdır. Kökler toplamına gelir. Eksi altı. Kökler çarpımına gelir. Birincinin karesi eksi üçün karesi dokuz eksi kök altının karesi altı. Çarpımları da kaç geldi yani? üç. Denklemi yazıyorum. X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir sıfır. Yani x kare artı altı x artı üç eşittir sıfır olacaktır. Yani B şıkkında yakalamış olduk cevabı.
Bir sonraki soruya baktım. Yine bakın rasyonel katsayılı var. Rasyonel katsayılıysa benim köklerimden bir tanesi eksi iki artı kök iki ise diğeri eksi iki eksi kök ikidir. Toplamları eksi dört, çarpımları yine bakın iki kare farkı, birincinin karesi eksi ikinin karesi dört eksi kök ikinin karesi iki yani iki. Genel denklemi x kare eksi toplam artı çarpım eşittir sıfır. Yani x kare artı dört x artı iki eşittir sıfır olacaktır. X kare artı dört x artı iki eşittir sıfır olacaktır. Son sorumuz. Evet, bakıyoruz ne demişti bu bize. Denkleminin kökleri, şimdi bunun denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Bunun denklemin kökleri de x üç ve x dört olsun. Diyor ki bu denklemin kökler. Bu denklemin köklerinin kaç katıymış? İkişer katıymış. Yani şu şunun iki katı, bu da bunun iki katı kadarmış. Q ve N yani kökler çarpımı arasındaki ilişki. Şimdi buranın kökler çarpımı nedir? x bir çarpı x iki. Diyor ki adam bize iki tane, şimdi bu bunun iki katı, bu bunun iki katı ise aslında iki tane, her birisi iki katı olduğu için dört tane x üç çarpı x dörde eşitmiş. Kökler çarpımı Q bölü birden Q'dur, C bölü A. dört tane burası eksi n bölü birden eksi n'dir. Yani Q eşittir eksi dört n'dir. Bunu bu tarafa atarsak dört n artı Q eşittir sıfır, aralarındaki ilişkiyi bulmuş oluruz. Şurayı neden iki çarpı iki şeklinde yaptık? Tekrar söylüyorum bakın orayı. Sebebi şu. Şimdi x bir x üçün iki katı. Bu bunun iki katı olduğu için yazdık. Çarpı x iki de x dördün iki katıymış. Bir iki tane daha katı gelecek. E geri kalan ne? Köklerin çarpımı kaç eşit olacak? İlk baştaki ifadenin kökler çarpımına eşit olacak. Şurayı zaten biz eksi n bulmuştuk. Şurayı da zaten biz q bulmuştuk. Q eksi dört, Q eşittir eksi dört n ise bunu böyle attığında dört n artı Q ya da Q artı dört n kaça eşit olacak? sıfır eşit olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testi de bitirmiş olduk. Bundan sonraki testin de çözümünü yapmış olduk zaten. Bu iki testi çözüp kontrollerinizi yapıyorsunuz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.